Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Yeni bir videoya hoş geldiniz. Dün kanala yükledim 10 dakikalık videomu. Bugün yenisini çekiyorum. Kardiyomu yaptım. Bugünkü öğünümüz tahmin edin. Tavuk. Tavuk ve sebze yapıp kahvaltı olarak onu yiyeceğim. Gün içi evdeyim. Pazar günü bugün. Pazar kardiyomu yapmış oldum. Egzersiz için ufak bir video yapabilirim ama bugün dinleneceğim. Antrenman yok. Yani video için bir egzersiz yapabilirim. Onun haricinde bir ağır antrenmanım yok. Dinlenmeyi düşünüyorum bugün. Şimdi öğünümü hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ben bir şu mavi sulardan bir tane içtim. Yani şu şekersiz içeceklere yönelebilirsiniz. Bunlardan pek yemeyin arkadaşlar. Siz tavsiye etmiyorum ama ben çok açım. Hani yetmiyor vücut arkadaşlar. Az önce markete gittim. Yani markette bir sporcunun yememesi gereken her şey orada. Bir şey alamadım. İçecek işte gazozlar falan filan, biraz şunlar. Çıktım. Hiç atıştırmalık bir şeyimiz yok. Atıştıramazsın zaten de. Yok.